İş Bankası Visa B iki B Connect sistemi üzerinden Türkiye'den ilk yurt dışı para transferini gerçekleştiren banka oldu. Visa B iki B Connect platformu geleneksel yurt dışı para transferi yöntemlerindeki takip zorluğu ve yüksek maliyetleri ortadan kaldırıyor. Mastercard, geniş kapsamlı dijital portföyü Mastercard Developer'a erişimi dünya çapındaki finans teknoloji şirketlerinin tercih ettiği iş ortağı olmak için genişletme kararı aldı. Twitter, dünyaca ünlü kripto mühendisi Tess Riners'ın liderliğinde yeni bir kripto ekibi kurduğunu duyurdu. Ekibin amacının şirketin merkeziyetsiz sosyal ağ projesini hayata geçirmek olduğu belirtildi. Çin Merkez Bankası dijital yuan için başlattığı testlerine ülkenin e-ticaret devi J D nokta com ile devam ediyor. Dijital yuanı Bekarlar Günü'nde e-ticaret platformunda ödeme aracı olarak kabul eden J D nokta com, dijital yuanın yüz bin kişi tarafından kullanıldığını açıkladı. İngiltere'nin köklü takımlarından Watford F C, Fan Token projesi için Bitsy Teknoloji ile anlaştı. Söz konusu anlaşmayla birlikte Bitsy Teknoloji, Premier Lig'deki ikinci, ada futbolundaki ise üçüncü işbirliğine imza atmış oldu. Amazon müşterileri gelecek yıl ödemelerini PayPal'ın Venmo'su ile yapabilecek. İki dev şirket arasındaki işbirliği yalnızca A B D'de geçerli olacak ve iki bin yirmi ikide kullanıma sunulacak. İşbirliğiyle Amazon nokta com ve Amazon mobil alışveriş uygulamasından yapılan alışverişler için Venmo ile ödeme kullanılabilecek. Meta'nın dijital para cüzdanı Novi'nin yakında WhatsApp'a entegre edileceği bildirildi. Facebook bütün markalarını Meta ismi altında topladığını açıklamıştı. Hali hazırda Hindistan ve Brezilya'da test edilen Novi üzerinden kullanıcılar birbirlerine Pax Dollar gönderimi yapabiliyorlar. Cepte P O S ürünüyle iki bin on dört yılında sektöre adım atan Ödeal, tek cihazdan çok sayıda markaya taksit olanağı sunan bir E F T P O S çözümü olan Ödeal Sade P O S'u hizmete sundu. Huobi Global spot işlem faaliyetlerini şirketin iştiraki olan ve Cebeli Tarık mevzuatına tabi Huobi Teknoloji Co Ltd'ye taşıyacağını açıkladı. Dağıtık defter teknolojisi lisansına sahip olan şirket Avrupa'da spot işlem hizmeti sunabilecek.